Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ömer Gazi, videomuza hoş geldiniz. Sen bir sus. Bugün School boy Run oyunu oynayacağız. İkinci videosunu çekiyoruz. Sen de bir kafamda bir kuturmuştuk, halt olmuştuk. Sen bizim başımıza yine. Bu sefer koyar. Ne yapayım? Normal daha zor. Ne yapayım abi? Ben ne yapayım abi? Normal bizden daha zor. Kolay oynayacağız, ne yapalım? Normal daha zor. Diyorsunuz normal oynayın diyorsunuz. Ben daha zaten kolayı bitirebiliyorum. Normalde nasıl bitiririm? Normalde çok hızlı uçuyorlar. Hiçbir akıllı. Şifreyi açacağız. Bu sefer çatıdan. Bakalım Allah'ın izniyle kaçabilirsek. Mekan gideceğiz. Bir dakika, bir dakika beklettim sizi, kusura bakmayın. Açtım bilgisayarın şifresinde. Olmuyor da şifre yasak olmuyor. Şifre kabul etmiyor. Bakalım deneyeceğiz, becereceğiz miyiz, beceremeyeceğiz. Buraya. Gibi yaptım bakalım. Bombi işe bak. Lambayı vurdum tek. Fazla bir şey bulmadım zaten. Belki ben çekmem gerekiyor. Belki gelmiyor. Sen geç. Sen buraya bak baba. Sen geçiyor. Şifresi belki falan inşallah. Sonra gelmez. Ağzına sıçalım. Hoppala. Turuncu tamam. Kırmızı, kırmızı, beyaz, sarı, sarı, kırmızı, yeşil. Kırmızı, kırmızı, beyaz, sarı, bu da kırmızı, sarı. Doğru.
Anahtar verdi, tamam. Bu iki kapıyı kapatacağım. Hızlı olacağım, zaman yetmeyecek. Alamayız. Bakalım şimdi kalk hadi haylak. Ne var? Bu anahtar var, tamam. Belki o anahtar da orada vardır. Şimdi buraya karıştıracağım. Bir şeyler yok, tamam. Burada bir şey yok zaten. Bu iki dolabın kapısını yarım saat uğraşmayayım. Belki zaman yetmeyecek. Bunu ver. Pil çıktı. Hep pil ne yapayım amına koyayım, götüme sokayım. Bu şeker hastası. Kapat. Kapattım. İlk erkenden kapattım. Hemen gel belki. O bakı yapabilirsiniz, size söyleyeyim. O çiçeği düşürüyorsunuz, bak yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar siz beni abonemi 2420 yapmışsınız için teşekkür ederim. Tamam çıkacağız. Tamam. Çivi verdi, tamam. Ben dersime bakayım şimdi. Annem benim için fark etmez. Belki hayal görüyor. <laughs> Vallahi fark etmedim mala. Vallahi bu kadın mal amına koyayım. Çivi anahtar bile, araba anahtarı bile lamba. Çarşıda iki çivi çıktı o da. Öyle değil mi arkadaşlar?
I'll go check on
Bir şey bekliyorum bilmez. Kanka senin çekiş var mı? Saklama tamam iyi ki. Belki çekici bir saklamış olabilir. Akami. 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 Hızlı olacağım şimdi. Size verdi, tamam teşekkür ederim.
Ha, yerini almayacak şimdi. Korkusunu var şimdi kesecek ama vakti geldi bana. Sonra eti oraya koyacağım. Sonra bunu yapacağım. Ama bu iki şey çıkarsam arada iyi olur. Belki bu kapıyı açacak. Valla açmadı yine. Yok be. Açmak için para yok. Diyor. Taktım. Can yok. Bir şey yok. Boş. Aa, çekiç buldum. Buradamış. İki çekiç çıktı şansımıza. Şimdi ama takası. Bu oyuncu şanslı çekiç çıktı.
I'm coming.
Şimdi sonra köpeğe vereceğiz. Sonra tahtayı alacağız. Önce bu entemi boşaltsam. Bu da değilmiş herhalde. Ya. İlk yerken fark etmedi. Buraya keşke o eti koysaydım oraya. Daha iyiydi.
Just kick the ball already!
<sighs> Biraz uykum geliyordu, onun için biraz tuttum kendimi. Tamam, şimdi işimiz de tamam. Şimdi bu eti koyacağız buraya. Açtım kapıyı. Bunu bana lazım. Şimdi her açık bırakıp bu kapıyı. Açtım. Açalım. Alkışlarla gibi. Hayır, eti koyayım. Köpeğine karışmayayım.
I need to create a smoke screen.
Bu olsun. Bu da kalsın. Bu arada ben desteğim anne. Bana sakın karışma. <laughs> Çiçek sulamak vakti. <laughs> Boğuldu yine kadın. Nasıl boğdun öyle, gördünüz mü yine? Şeytanlığımı yapacağım. Bakacağım burada bir daha var mı Allah'ın izniyle. Şimdi hiçbir şeyler yok. Boş boş boş. Burayı aç. Hiçbir şey yok. Burada bir daha var. Yok. Yok. Çok hızlı bitse anam gelmeden.
Tamam, et yapıştı. Hadi geç. Şimdi burayı boş yere kadar o eti verip sonra da tahtayı alacağım oradan. Evet, elimden kalsın. Biraz hapşırdım geldim. Çok hapşırdım ben. Ya bak Allah'ım inşallah bu fark etmesin. Sen ağzına sik. Oh be. Belki yine kontrol edecek bizi. Yok etmedi. Böyle bir şey yok tamam zaten. Şimdi yavaş yavaş.
Stop right there!
Evet, neyime var karışma. Seni almış ya da.
Run three laps around the house.
Hızlı koşayım şimdi.
Way. It will be the bad way.
Kalkın ya. Kalkın ya. Şakalar hemen yapacaksınız amına koyduklarım.
Come on, come on, faster!
Tamam bastard. Diğer hayvan gibi başladı. Gidiyoruz şimdi. Balıkçılar burada tamam. Gidiyorum şimdi. Göstermiyorum. Valla o şeye koymuş ya bilmiyorum. Ne de anlamadım. Bir bir şeylerini demesi için engelliyor. Hızlı olalım şimdi. Tamam da.
Good job!
Tamam bu yarış tamam.
Study quickly!
Yine mekana geliyoruz. Bir dakika beklettim sizi, kusura bakmayın. Araba anahtarını buldum, arabanın bagajını açtım. Sonra da bir de tuba vidayı da buldum. Kusura bakmayın, biraz ailem kavgacı, biraz annem biraz karışmak hızlı. İnşallah fark etmez sanmayayım. Oh be.
Tamam. Şimdi koşa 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 kapıyı.
You better get ready. Gena!
Gena, come here.
Son has disappeared!
Şimdi tamam.
Stop right there!
Dur bakalım, biz buna kaçayım de. Kavga mı? Bir kapı içi kavga edeceksiniz bizimle. Amına koyayım. Tabii. Seni ananı sikerim lan yavşak. İki kere havada da.
Quickly! 1,
Ne yok.
3, 4, 5,
Şaka hareketimiz sizi kusura bakmayın. Bir kardeşim geliyor. Sonra da bana sataşıyor. Size söyleyeyim. Beni hatırlamıyorlar zaten. İçeri çiçek söylemesi vakti gelmez. Bir kere bu karmaşaya da bitirsin adam. Biraz bekleyelim. Size bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar siz benim abonemi 2030 yaptığınız için teşekkür ederim. Size söyleyeyim. 2000 neyse yanlış söyledim. 2430 yaptığınız için teşekkür ederim size. Ya da benim abonemi 3000 yaparsanız çok sevinirim. Allah'ı seviyorsanız yapın. Bu işte arkadaşlar zaten. Abi. Ben bunu kutuyu da kapatayım. Zaten iki kere ağzıma sıçtı pezevenk. İki kere ağzımdan sıçtı pezevenk. O bizi bulmadı zaten. Çalan arkasına saklanıyor zaten. Come here. <laughs> Çalada bizi bulamazlar. Bu sana ağzımıza sıçacaklar şimdi. Come on. <laughs> Bu fark etmedi. Fark etse hızlı koşarak geldi. Sakin olmalarını bekleyelim.
Gittiler şimdi. Bu da daha iyi mal gibi geziniyor. Bunu bir hamam böceği halini yaptık oldu. Şimdi bu orospu çocuğu da gitmesiz bekleyelim. Koş koş. Sen bizi çağırıyor. Tamam gittiler. Ha, arıyorlar bizi yine. Saklan. Sakin oldu herkes. Sonuncu tahtayı da takayım. Tamam. Çivileri yerleştirdik zaten. Bunun çivisi var diyor. Bununki de tamam. Bununki var. Bir tane tek var. Yüksek oraya taksak. İki kere baba yakaladı ağzımıza sıçtı zaten. Açalım şurada. Şuraya. Tamam, aldık sonuç tahta. Ne var? Tamam, beyaz var. Bu sonuncu anahtarı da aldık. Tamam. Yeşil de yakaladık zaten. İnşallah fark etmiyorlar yine. Uyku hapı da çıktı. Oh. Şimdi baba bir tane de başak göndereyim. Onun çayına uyku ilacı atacağım. Sistem. Burada biraz bekleyeceğim. Şimdi ezan okuyor. Bu oyunu da bitirirsem işim bitiyor zaten. Tamam. Çık şimdi.
Where did she go?
İnşallah fark etmez. Beni yakalayın gözünüz diyorsa. Hadi gösteriniz diyorsa yakalayın. Bu ana yakalayacak. Bu ama gelecek şimdi pencereden. Şimdi biriniz beni sıkışacaktı.
Tamam. Vuramayacaklar yine beni. İyi savunacağım kendimi. Çakalım zaten. Kaç kere baba bey bir o açar ki baba beni zaten zikti ağzıma sıçtı iki kere. İyi bu sefer anne de yemeyeceğim. Yersem kemere çıkartıp bizi bular. Biraz kemiklerim uyuşmuş öyle oluyor hep bende. Sakin olsunlar şimdi. Gamut. Gamut diyorlar. Neredesin bu sana bir şey vereceğiz. Diğerini söyle sana bir şey vereceğiz diyor anlama geliyor Türkçeden. Hey. <laughs> Ben yine fark etmeyecekler. Mallar amına koyayım. <laughs> Kandıracağım bunları. Baba maçı da aldı. Sakin oldular şimdi. Kapat bunları. Tabii bunlara gerek kalmadılar. Sakinler yine. Bu sefer Türk ağla benmez. Türkler gücünü gösterecek. Göster göz. Biz Türkleriz. Ben Ömer Gazi. Hele bu oyunu bitirmese benim adıma Ömer Gazi demesinler. Bu yapılmamış. Yine fark etmesin inşallah. Fark etmedi yine. Orasını geldi. Koy bunu. Zaten çivi yerleştir. Fark etmediler. Kaçmak için artık kapıyı açmam gerekiyor. Açmam lazım. Tamam zaten. Buraya olsun. Girdik. Kapatabiliyoruz. Yok kapatamıyormuşum. Aa geldi çatı. Çatı geldi. Evet. Anamız yine bizi görmüyor. Tamam. Güzel söyledi bunlar. Ne diyor? Ne burada? Neyimi bulduk? Zaten bana koyayım.
Where do you think you're going? I need to run quickly. I need to go. I need to
Ne yakaladık onu sanki. Düştük. Ne yaptı? Oo! İşte bu yes. Ne, neyse yapmayayım bunu. Sonra yapacağım şimdi. Şimdi kaçtı buradan. Kaç saniye? 24 53 saniyede kaçmışık. Ben ne diyorum? Vallahi bu için 53 ne? 53 24 saniyede kaçmışık. İyi ki kaçtık. Biraz zaman alıyor oyun. Yalnız size söyleyeyim. Hadi çabuk zor oyun. Valla Allah'ın izniyle kaçmasa ağzıma sıçraktı. Şimdi bitti. İşte bu yes. İşte bu yes.
İşte bu yes bitti. Şimdi arkadaşlar siz benim abonemi 2440 yapmışsınız için teşekkür ederim. Size söyleyeyim. Şimdi yavaşça videonun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. Bu sefer bu video 1000 izlenecek. Yani biz daha güzel videolar, daha kaliteli videolar yapıyoruz. Daha güzel videolar yapıyoruz. Hiç kimse beğenmiyor, like atmıyor, abone olmuyor. Sen bir sus, sana bir şey diyen olmadı. Hiç kanalımıza abone olmayı istemiyorlar. Like atmıyorlar, abone olmuyorlar, bildirim açmıyorlar. Videolar hiçbir izlenmiyor. O kadar kaliteli videolar yapıyoruz. Hiç o kadar kaliteli videolar yapıyoruz. Hiç kimse bizi beğenmiyorlar. Lütfen bir Allah'ı seviyorsanız abone, like atın, abone olun, bildirim açın, yorum atın, bitiyor. Yazık kaç yapar ben sıkı bu oyunu bitiriyorum. Daha fazla zorlanıyorum. Size söyleyeyim. Bu sıkı bu oyun fazla zor. Biraz oyun için biraz kafanı toparlaman lazım. Onun için daha kafanı daha toparlanacaksın. Bir daha bir sürü kafanı toparlaman lazım. Bu oyunu bitirmen için. Oyunu bitirmen için size söyleyeyim. O kadar biraz başınızı toplayacaksınız. Kafanızı toplayacaksınız. Sakin olmanız lazım. Bu oyunu bitirebilirsiniz öyle. Like atmıyorsanız, abone olmuyorsanız, bildirim açmıyorsanız, yorum atmıyorsanız, bu video 1000 izlenmiyorsa akşam sevdiğinizde size gönderim. Like atıyorsanız, abone olursanız, bildirim açıyorsanız göndermiyorum. Yorum da atıyorsanız. Bir de izleniyorsa göndermem. Hadi görüşürüz. Hadi Allah'ın izniyle görüşürüz diyelim.